Her gün belki yüzlerce kez yapıyoruz bunu, hiç düşünmeden yemek yemek. O kadar e, sıradan, o kadar otomatik ki.
Evet.
Ama bir an durup düşünsek, ya tek bir lokmanın arkasında acaba ne kadar büyük bir dünya, ne kadar hani akıl sır ermez bir sistem olabilir?
Çok derin bir soru aslında.
İşte bugün elimizde tam da bu konuya e, ışık tutan çok özel bir kaynak var. İmam Gazali'nin o meşhur eseri İhyâ Ulûmiddîn'den şerhinden bir bölüm.
Evet, çok kıymetli bir metin.
Gazali burada Allah'ın nimetlerinin ne kadar sonsuz, ne kadar iç içe olduğunu anlatmak için çok tanıdık bir eylemi, yani yemek yeme eylemini mercek altına alıyor.
Hı hı.
Gelin sizin için seçtiğimiz bu kaynak üzerinden bu basit eylemin ardındaki o e, baş döndürücü evrene şöyle bir bakalım birlikte.
Bakalım. Gazali'nin yöntemi burada gerçekten etkileyici. Diyor ki Allah'ın nimetleri yani ni'am-ı ilahiye o kadar çok ki saymakla bitmez. Sonsuz.
Evet.
Bunu anlamak için diyor gelin tek bir tanesini ele alalım. Yemek. Ve bu yemeğin gerçekleşmesi için gereken sebeplere bakalım.
Sadece tek bir nimet üzerinden yani.
Aynen. Çünkü sadece bu tek bir nimetin bile hani bütün sebeplerini saymaya kalksak diyor ömrümüz yetmez, mümkün değil.
Anladım.
O yüzden sadece birkaç temel halkayı gösterip bize o büyük resmi, o muazzam zinciri fark ettirmeye çalışıyor aslında.
O zaman e, bu zinciri takip edelim bakalım. Metin diyor ki, yemek yeme eyleminin kendisi bile, yani ekrol, pek çok başka nimetin bir araya gelmesiyle mümkün. Sağlıklı bir vücut mesela, sadece biri bunlardan.
Tabii, o olmadan olmaz.
Peki bu eylem için başka neler lazım? Yani bir lokmayı ağzımıza götürmek için?
Gazali'ye göre her eylem gibi yemek için de önce e, hareket eden bir şeye ihtiyaç var. Bedenimiz.
Tamam.
Sonra bu bedeni harekete geçirecek bir güç, yani kudret. Bu gücü belli bir yöne, bir amaca yönlendirecek bir istek, bir irade.
İrade.
Evet. Sonra neyi yiyeceğiz, nasıl yiyeceğiz, bunu bilecek bir algı, bir idrak. Yani ilm ve idrak. Ve tabii ki yenecek şeyin kendisi, mekul.
Yiyeceğin kendisi.
Ama bitmiyor. O yiyeceğin de bir kaynağı, bir aslı olmalı. Ve onu bu hale getiren bir yapıcısı, bir saniye olmalı. İşte metin bu halkaları algı, irade, kudret ve yiyeceğin kendisi tek tek açıyor.
İlk halka algı o zaman, idrak. Genelde bu beş duyuyla başlıyor aklımıza gelen, değil mi? Göz, kulak, burun. Gazali nasıl ele alıyor duyuları? Sıradan bir liste mi sadece?
Yok, çok daha derin. Gazali duyuları yani havas-ı hamsı sadece bilgi alma aracı olarak görmüyor. Adeta katman katman bir koruma ve yönlendirme sistemi gibi anlatıyor.
Hmm, ilginç. Nasıl bir sistem bu?
Şöyle bir sıralama yapıyor. En temelde dokunma var, lems.
Bize doğrudan temas eden zararlı şeylerden, işte ateş gibi, kesici bir alet gibi anında kaçmamızı sağlıyor. En temel koruma.
Evet.
Sonra koku alma, şem. Uzaktaki yiyeceği kokusuyla sezmemizi sağlıyor. Ama tam yerini göstermiyor, değil mi? Etrafta aramak gerekebilir.
Doğru.
İşte orada görme, yani basar devreye giriyor. Kokusu gelen şeyin yerini, yönünü belirliyor, aramayı kolaylaştırıyor.
Tamam.
Ama görmenin de sınırları var. Bir duvarın arkasını ya da saklanmış bir şeyi, bu yiyecek de olabilir, bir tehlike de onu gösteremiyor.
Anladım. Yani her duyu bir sonrakinin açığını kapatıyor gibi bir durum var, zincir gibi.
Aynen öyle, birbirini tamamlıyor. Görmenin yetmediği yerde işitme, yani sem devreye giriyor. Engellerin arkasındaki sesleri, işte bir hareket sesi, belki bir konuşma, bunları algılamamızı sağlıyor. Özellikle konuşmayı anlama yetisi, bilgi edinmede çok önemli, bizi diğer canlılardan ayıran bir şey.
Evet.
En son ve belki de en kritik aşama ise tat alma, yani zevk. Yiyeceğin faydalı mı zararlı mı olduğunu nihai olarak bize söylüyor.
Son kontrol noktası gibi.
Aynen. Gazali burada ağaç örneğini veriyor. Ağacın köküne zehirli bir sıvı döksen bile çeker diyor çünkü tat alma duyusu yok. Ama biz tadarak dur bakalım bu zararlı diyebiliyoruz, kendimizi koruyoruz.
Bu beş duyu katmanı gerçekten müthiş bir sistem. Peki metinde bir de hissi müşterek yani ortak duyu diye bir kavram geçiyordu. O nedir?
Heh, o da çok önemli. Gazali'nin felsefesinde merkezi bir yer tutar. Şöyle düşünebiliriz, farklı duyulardan gelen verileri birleştiren, anlamlandıran bir iç merkez.
Nasıl yani? Bir örnekle açıklayabilir misiniz?
Tabii. Klasik örneği şudur. Diyelim sarı renkli bir bal gördünüz. Gözünüz rengi algıladı. Sonra tattınız, diliniz tatlı olduğunu söyledi.
Tamam.
Bir dahaki sefer o sarı balığı sadece gördüğünüzde tatmanıza gerek kalmadan onun tatlı olduğunu bilirsiniz, değil mi?
Evet, bilirim.
İşte bu bağlantıyı kuran merkez hissi müşterek. Göz sadece rengi algılar, dil sadece tadı. Ama ortak duyu bu farklı bilgileri birleştirip bu sarı şey tatlıdır sonucuna varır. Bilgiyi bütünleştirir.
Vay canına. Müthiş bir iç koordinasyon var demek ki. Gazali tek bir duyu organının bile ne kadar karmaşık olduğuna dikkat çekiyor sanırım.
Kesinlikle. Göz örneğini veriyor mesela. Diyor ki tek bir göz bile iç içe geçmiş farklı farklı yapıda, bazıları örümcek ağı gibi incecik, bazıları yumurta akı gibi on ayrı tabakadan oluşur.
On tabaka mı? Tek bir gözde.
Evet ve diyor ki bu tabakalardan sadece bir tanesi bozulsa görme tamamen kaybolur ve dünyadaki bütün hekimler yani etibba ve kehhaller bir araya gelse bunu düzeltemezler.
Yani yaratılıştaki o inceliğe, o kusursuzluğa vurgu yapıyor.
Aynen öyle. Basit bir algı dediğimiz şeyin arkasında bile ne muazzam bir sanat, ne büyük bir kudret var, onu gösteriyor.
Peki, algıladık, yiyeceğin faydalı olduğunu anladık diyelim. Gördük, kokladık, belki duyduk ama bizi ona doğru iten şey ne? Sadece bilmek yetiyor mu harekete geçmek için?
İşte kritik soru bu. Ve cevap, hayır, yetmiyor. Burada ikinci halka yani irade devreye giriyor. Gazali çok net söylüyor, bilgi tek başına bizi kımıldatmaz.
Öyle mi?
Evet. O bilgiyle birlikte bir istek, bir yönelim olması lazım. Faydalı olana yönelme isteğine Gazali şehvet diyor. Zararlı olandan kaçma eğilimine ise kerahet. Bunlar olmazsa bilgi havada kalır.
Yani istemek lazım.
Aynen. Çok güzel bir örnek veriyor. Çok hasta bir insan düşünün. Önüne kendisi için en faydalı, en şifalı yemeği koysanız bile, içinde ona karşı bir istek, bir iştah, yani şehvet yoksa o yemeği yemez.
Doğru, yemez, iştahı yoktur çünkü.
İşte bu. Demek ki algılamak yetmiyor, istemek de şart.
Şehvet bizi yemeğe itiyor, kerahet ise fazla yiyince dur diyor. Bir tür denge mekanizması gibi o zaman bu ikisi.
Tam olarak öyle. Mükemmel bir denge. Şehvet hayatta kalmamız için gerekeni almamızı sağlıyor. Doyunca ortaya çıkan o kerahet hissi, yani bir tür tiksinme veya isteksizlik, aşırıya kaçmamamızı, kendimize zarar vermememizi engelliyor. Bu da bedenin kendi içindeki o harika ayarlardan biri.
Hı hı.
Gazali sadece yeme içmeyle ilgili değil. Mesela kendimizi savunmak için gereken öfke, yani gazap gibi duyguların da iradenin farklı yönleri olduğunu belirtiyor. Onlara da ihtiyacımız var.
Peki ya akıl? İnsanı diğer canlılardan ayıran o temel özellik, o nerede bu denklemde?
Akıl, yani akıl, Gazali'ye göre iradenin zirvesi. Bizi hayvanlardan, yani behimeden ayıran en temel şey. Çünkü hayvanlar genellikle anlık içgüdülerle, o anki şehvet veya kerahetle hareket eder.
Evet.
Ama akıl bize sadece o anı değil, geleceği de düşünme yeteneği verir. Bir şeyin uzun vadeli sonuçlarını hesaplama, plan yapma imkanı sunar. Hangi yiyecek faydalı, hangisi zararlı, bunu pişirmek mi lazım, saklamak mı lazım? Bütün bu kararları akıl sayesinde veririz.
Anladım.
Hatta Gazali daha da ileri gidiyor, aklın yönlendirmesiyle hareket eden, daha üst bir iradeden, dini bir güdüden, baisi dini bahsediyor.
Yani sadece dünyevi fayda zarar değil, manevi sonuçları da düşünen bir irade katmanı, konuyu manevi bir boyuta taşıyor.
Algıladık, istedik, ee, şimdi sıra geldi yapmaya, harekete geçmeye. Üçüncü halka, kudret, yani bedenin bu işi yapacak gücü ve araçları.
Evet, algıladın, istedin ama elin kolun tutmuyorsa, gücün yoksa yine olmaz. Algı ve irade, onları hayata geçirecek fiziksel araçlar, yani alat ve güç, kuvvet olmadan işe yaramaz.
İşte burada organlarımız devreye giriyor.
Aynen, uzuvlar, yani ağza. Ellerimiz mesela. Gazali, ellerin yapısındaki o ince detaylara nasıl dikkat çekiyor inanılmaz. Uzun olması, içinde bir sürü eklem olması, her yöne rahatça dönebilmesi.
Özellikle baş parmak, değil mi?
Evet evet. Baş parmağın diğer parmaklara karşı konumlanması sayesinde bir şeyleri kavrayabiliyoruz, toplayabiliyoruz, vurabiliyoruz. Mükemmel bir alet gibi. Tırnakların bile işlevi var diyor. Parmak uçlarını destekliyor. Küçük şeyleri tutmayı kolaylaştırıyor.
İnanılmaz detaylar. Peki eli uzattık, yiyeceği aldık, sonrası daha da karmaşık galiba. Sindirim sistemi. Metin burayı bayağı detaylı anlatıyor gibiydi sanki.
Evet, oldukça detaylı ama ana fikri yakalamak önemli. Gazali sindirim sistemini de müthiş bir e, fabrika gibi tasvir ediyor. Ağız, fem, giriş kapısı, dişler, esnan, çeşit çeşit, kesiciler rubaiye, köpek dişleri enyap, öğütücüler adras, tavahin. Yiyeceği parçalıyor, öğütüyor.
Değirmen benzetmesi vardı orada, ilginçti.
Evet, çok güzel bir nokta. Diyor ki, insanların yaptığı değirmenlerde genelde alt taş sabit durur, üstteki döner. Ama Allah'ın yarattığı bu ağız değirmeninde alt çene hareketlidir. İlahi sanata bir işaret.
Peki dilin görevi ne bu değirmende?
Dilin görevi adeta çok işlevli bir operatör gibi. Yiyeceği ağızda çeviriyor, öğütülmesi için dişlerin altına itiyor, bunu değirmene buğdayı kürekle atan adama, mekreve benzetiyor. Aynı zamanda tadı algılıyor ve tabii konuşmamızı sağlıyor. O da ayrı bir nimet.
Evet.
Tükürük var, yiyeceği ıslatıyor, kayganlaştırıyor, yutmayı kolaylaştırıyor. Lokma yutaktan, hulkumdan mideye mideye iniyor. Mide adeta bir çömlek gibi yiyeceği alıyor.
Orada bir pişirme işleminden bahsediyor sanki.
Evet, mide ve çevresindeki organların kebid, karaciğer, tıhal, dalak gibi ısısıyla yiyeceğin adeta pişirildiğini, özüt haline getirildiğini, arpa suyuna benzer bir sıvıya dönüştürüldüğünü anlatıyor.
Sonra karaciğer devreye giriyor galiba. İşin kimya kısmı başlıyor.
Aynen öyle. Mideden gelen bu özütü karaciğer kebede alıyor ve kana dem dönüştürüyor. Bu işlem sırasında bazı atık maddeler ortaya çıkıyor. Tortu gibi olan siyah safra, hıltı sevdavi ve sütün kaymağına benzeyen sarı safra, safra.
Bunlar zararlı mı?
Fazlası evet. İşte burada dalak, tıhal ve safra kesesi, merareut devreye giriyor. Fazla siyah safrayı dalak çekiyor, fazla sarı safrayı safra kesesi. Depoluyorlar. Eğer bu organlar görevini yapmazsa, mesela öt safra çekmezse sarılık oluyor, dalak çekmezse başka hastalıklar, behak, cüzzam gibi ortaya çıkıyor. Kan bozuluyor yani.
Yani bir arıtma tesisi gibi çalışıyorlar.
Kesinlikle. Ödün ayrıca sindirime yardımcı olmak için safrayı bağırsaklara saldığını, dalağın salgısının da mide ağzına gidip iştahı uyardığını ekliyor. Sonra böbrekler var. Böbrek, kandaki fazla suyu maye-i maye süzüyorlar. Bu su olmasa kan akmazdı diyor. Süzülen su idrar torbasına, mesaneye gidiyor.
Ve sonunda temizlenmiş besleyici kan vücuda dağılıyor.
Aynen, temizlenen, besleyici hale gelen kan, damarlar aracılığıyla tıpkı bir ağacın köklerinden dallarına su taşıması gibi en ince kılcal damarlara kadar giderek bedenin en ücra köşelerine, baştan ayak tırnağına kadar her hücreyi besliyor.
Vücudumuzdaki bu e, inanılmaz sistemin çalışması için bir de dışarıdan gelen o yiyeceğin kendisine, yani dördüncü halkaya geldik, onun kaynağına. Gazali burada tek bir buğday tanesi üzerinden gidiyordu galiba.
Evet, buğday tanesi habbe örneği üzerinden konuyu bireysel bedenden çıkarıp kozmik bir boyuta, evrensel bir düzene taşıyor. Çok etkileyici.
Ne diyor peki?
Diyor ki, tek bir buğday tanesi bile kendi kendine var olamaz. Kendi kendine çoğalamaz. Onun topraktan baş vermesi için bir sürü şeye ihtiyaç var. Ne lazım? Toprak, arz turab. Ama sadece toprak yetmez.
Su lazım.
Su lazım. İkisinin karışımı, yani çamur lazım. Ama bu da yetmez. Hava lazım. Katı toprakta bitki bitmez. Toprağın gevşek olması, havanın içine işlemesi lazım. Bunu sağlayan da rüzgar, rih. Rüzgarların aşılayıcı olduğuna dair Kur'an'dan ayete bile atıf yapıyor.
Vay canına, toprak, su, hava, rüzgar, başka?
Isı, hararet ve nem lazım. Sadece bunlar yetmez. Güneşin şems, hurşit ısısı lazım. Ayın mahkamer veya yağmurun nemi lazım. Gazali, güneş ısıtır, ay nemlendirir tertip diyor. İkisi de bitkilerin, meyvelerin olgunlaşması için gerekli. Hatta ay ışığının rutubet verdiğine delil olarak gece başı açık uyuyanın nezle olmasını gösteriyor.
İlginç bir bağlantı. Yani sadece tarla, tohum, çiftçi değil, güneş, ay, rüzgar, bütün bir ekosistem, hatta kozmik düzen işin içinde.
Tam olarak bunu vurguluyor, daha da genişletiyor. Yağmur nasıl oluşuyor? Bulutlar lazım, rüzgarın o bulutları taşıması lazım. Mevsimlerin kış, şita, bahar, yaz, sayf düzenli döngüsü lazım.
Dağların cibel, suyu biriktirip pınarlarla uyun yavaş yavaş vermesi lazım. Hatta gökteki yıldızların kevakip nücumun bile her birinin bir faydası olduğunu, hiçbir şeyin boşuna yaratılmadığını söylüyor, ilgili ayetlere gönderme yaparak.
Yani o soframızdaki tek bir lokma buğday için bütün bir evren adeta seferber olmuş durumda.
Aynen öyle diyor Gazali. Müthiş bir bakış açısı.
Peki evren çalıştı, doğa verdi, buğday yetişti ama o buğday tarladan soframıza ekmek olarak nasıl geliyor? İşin bir de insan boyutu var. Sosyal ağ, metin buna da giriyor mu?
Hem de nasıl giriyor? Bu da çok önemli bir katman. Gazali diyor ki, tek bir somun ekmeğin, ragip, soframıza gelene kadar binlerce insanın ve aracın emeği geçiyor. Hatta abartılı gibi duran ama büyüklüğü anlatmak için yedi bin gibi sembolik bir rakam kullanıyor.
Yedi bin mi? Bir ekmek için.
Evet, o kadar çok etken var ki demek istiyor. Zinciri sayıyor. Çiftçi, ekinci var. Tarlayı sürüyor. E ne ile sürecek? Öküz lazım, saban lazım. Ekiyor, biçiyor, orak lazım. Harmanlıyor, taneye ayırıyor.
Sonra değirmence.
Değirmenci, tahan, buğdayı öğütüyor. E değirmen taşı lazım. Sonra fırıncı, habbaz var. Unu alıyor, yoğuruyor, acin, pişiriyor. Fırın lazım.
Ama bu aletleri de birileri yapıyor.
Orağı, değirmen taşını, fırını yapan zanaatkarlar sanna var. Kim bunlar? Demirci Haddad, marangoz Neccar, taşçı Haccar. Onların da çalıştığı madenler, malzemeler var. Demir, taş, ahşap. Zincir uzayıp gidiyor.
Ve tabii bütün bu ürünlerin, aletlerin, malzemelerin bir yerden bir yere taşınması lazım. Her şey her yerde yetişmiyor, bulunmuyor.
Aynen öyle. Orada da tüccarlar devreye giriyor. Gazali onların motivasyonuna da değiniyor. Diyor ki, tüccarlar kâr etme hırsıyla yani hubbu mal ile hareket ederler. Bu yüzden tehlikeli yolculuklara çıkarlar. Denizleri bahr, çölleri sahra aşarlar. Gemiler sufun, develer cemel, atlar hayl, eşekler hımar kullanırlar.
İlginç bir nokta. Yani insanların hırsları bile bu büyük sistemin bir parçası haline geliyor.
Evet, Gazali tam da buna işaret ediyor. Allah insanların bu farklı mizaçlarını, hırslarını, yeteneklerini bile genel bir düzen ve toplumsal fayda için nasıl kullanıyor? Muazzam bir iş bölümü var. Bu mesleklerden, bu halkalardan biri eksik olsa hayat ne kadar zorlaşırdı, belki de dururdu.
Gerçekten inanılmaz. Bedenimizdeki sistemler, evrenin işleyişi, topraktan gelen nimet, sonra onu işleyen toplumsal ağ, hepsi tek bir lokma ekmek için iç içe geçmiş. Muazzam bir bağlantı ağı.
Ama Gazali bütün bu fiziksel, gözle görülen süreçlerin ötesinde bir de ruh kavramına değiniyor, değil mi? Bu biraz daha farklı, daha soyut bir alan sanki.
Evet, konunun belki de en hassas ve derin noktası burası. Ve Gazali burada çok net, çok önemli bir ayrım yapıyor. İki farklı ruh anlayışından bahsediyor ve diyor ki bu ikisini birbirine karıştırmak çok büyük bir hatadır.
Neymiş bu iki ruh?
Birincisi, tabiplerin yani hekimlerin ilgi alanı olan ruh. Onların bahsettiği ruh. Bu nedir? Kalpten kaynaklanan, kanla birlikte damarlarda dolaşan, bedene hayat veren, duyu ve hareketi sağlayan ince, latif, buhar gibi bir cisim. Cismi latif.
Yani biyolojik bir yaşam enerjisi gibi mi?
Aynen öyle. Gazali bunu çok güzel bir şeye benzetiyor, bir lambaya. Kalp kandil gibidir diyor, kan fitil gibidir, gıdamız yağ gibidir, işte bu ruh da o lambanın alevi gibidir. Yağ biterse yani gıdasız kalırsak veya fitil yanarsa yani kalp bozulursa alev söner yani ölüm gelir. Tıbbın incelediği ruh budur.
Anladım. Bu fiziksel, biyolojik yönü. Peki ya diğeri? Hakiki ruh dediğine.
İkincisi işte asıl mesele orada. İnsanın gerçek özü, hakikati olan ruh. Bunun mahiyetini akıl tam olarak kavrayamaz diyor Gazali. Bu Allah'ın emrinden olan ilahi bir sırdır. Emri Rabbani.
Allah'ın emrinden bir sır.
Evet, burada doğrudan Kur'an'a atıf yapıyor. Hani soruyorlar ruhtan, cevap geliyor. De ki, ruh Rabbimin emrindendir. İsra suresi seksen beşinci ayet. Yani bunun bilgisi bize çok az verildi, aklımızla kam çözebileceğimiz bir şey değil. Bunu anlamak için aklın ötesinde özel bir kavrayış, peygamberlere ve velilere verilen türden bir nur, bir iman ve yakin nuru gerekir diyor.
Bu ayrım neden bu kadar kritik peki? Yani tabiplerin ruhuyla bu hakiki ruhu karıştırmamak neden bu kadar önemli Gazali için?
Çünkü biri bizim bu dünyadaki fiziksel varlığımızın, biyolojik makinamızın nasıl çalıştığıyla ilgili, diğeri ise bizim varoluşumuzun kaynağıyla, özümüzle, manevi boyutumuzla ilgili. İkisi tamamen farklı düzlemler.
Hmm.
Gazali bunu yine harika bir benzetmeyle açıklıyor. Diyor ki, tabiplerin ruhunu bilmek, yani o biyolojik enerjiyi anlamak şuna benzer. Padişahın, Melik, elindeki çevgan sopasıyla, çevgan, vurduğu topu, küre, incelemeye benzer. Topun hareketini anlarsın.
Benzetme.
Değil mi? Yani aracı bilmekle asıl faili, asıl kaynağı, o emri vereni bilmek arasındaki fark kadar büyük bir fark var. Birini diğeri sanmak, yani sadece biyolojik açıklamalarla ruhu açıkladığını zannetmek, varlığın o derin manevi boyutunu tamamen ıskalamak anlamına gelir, diyor. Büyük bir yanılgı olur.
İnanılmaz. Gerçekten tek bir lokma dedik, nerelerden geçtik. Bedenin içindeki o muazzam fabrikadan çıktık, toprağa, suya, güneşe, aya, yıldızlara uzandık.
Oradan çiftçiye, fırıncıya, demirciye, tüccara, yani bütün bir toplumsal yapıya geldik ve en sonunda ruhun o gizemli katmanlarına dokunduk. Gazali'nin bu metni, hani o meşhur laf vardır ya, her şey birbiriyle bağlantılıdır diye, işte onun ne kadar derin bir gerçeklik olduğunu gösteriyor.
Kesinlikle öyle. Metnin ana mesajı, varmak istediği yer tam da burası zaten. Allah'ın nimetleri o kadar çok, o kadar katmanlı, o kadar iç içe ve o kadar sonsuz ki saymaya kalkmak beyhude, akıl almaz bir şey. Hani Kur'an'da da geçiyor ya, Allah'ın nimetlerini saymaya kalksanız sayamazsınız veya denizler mürekkep olsa Rabbimin sözleri bitmeden denizler tükenirdi gibi ifadeler.
Evet, evet.
İşte Gazali bu ayetlerin manasını adeta tek bir lokma üzerinden tefsir ediyor. Ve diyor ki bu baş döndürücü karmaşıklığı, bu sonsuz bağlantıyı fark etmek, işte gerçek şükrün, şükür, kapısını aralar. Çünkü nimetin ne kadar büyük, ne kadar azametli olduğunu anladıkça ona karşı duyduğu minnettarlık da o kadar derinleşir, o kadar gerçek olur.
Dinleyiciye dönerek peki siz ne düşünüyorsunuz? Bu yolculuk, Gazali'nin bu e, derinlemesine analizi size neler hissettirdi? Her gün belki hiç farkına varmadan yaptığınız o en basit eylemlerin, mesela bir lokma ekmek yemenin, bir yudum su içmenin ardındaki bu akıl almaz ağı düşünmek, hayata bakışınızı, belki şükür anlayışınızı nasıl etkileyebilir? O lokmada, o yudumda gizli olan evrensel senfoniyi duymak mümkün mü acaba?
Ve belki şu soru da zihnimizin bir köşesinde dönüp durmaya değer. Gazali'nin işaret ettiği, aklın sınırlarını zorlayan o hakiki ruh, o Rabbimin emri dediği şey, bizim bugünkü modern dünyamızda, modern anlayışımızda nereye tekabül ediyor? Gözlemlediğimiz, ölçüp biçtiğimiz bu fiziksel gerçekliğin ötesinde, varoluşumuzun, bu kadim metinlerin işaret ettiği daha derin, belki de asıl anlam katmanın ne olabilir? İşte bu düşüncelerle sizi baş başa bırakalım bu seferlik.